Yeni günün dersine hoş geldin. Bayağı bir süre birlikte beraberiz. Eğer hala benimle birlikteysen ve düzenli pratiğini devam ettirebiliyorsan aşağı kendini kutladığın bir emoji bırakabilirsin ya da bir yorum yazabilirsin. Hazırsan dört ayağa doğru gel ve başlayalım. Dört ayağa yerleştiğinde iyice ellerinle zemini, ayaklarının üstüyle ya da parmak uçlarınla yeri kavra. Nefes alırken kuyruk sokumunu yukarıya doğru kaldır, alt beli ağırlaştır, göğüs kafesini ileriye doğru açarken başını tavana doğru taşı. Nefes verirken kuyruk sokumundan başlat hareketi, sırtını yuvarla, başını içeriye doğru çek. Devam et buna kendi nefes hızında. Ve son bir tane daha al, açıl. Verdiğinde it matı. Ve tekrar nötr omurgaya geldiğinde buluşalım. Sağ tarafa doğru dönerken kalçanı da sağdan kendine doğru çekip sağ kalçanın ucunu görmeyi dene. Sonra geç ortadan diğer tarafa. Nefes alırken ortada buluş, nefes verdiğinde yanlara. Bir tur daha sağ ve sol olmak üzere. Ve şimdi gövdenle birlikte sekizler çizmeye başla. Bunu biraz yere inişler, kalkışlar, sırtı yuvarlamalar, sağa sola gidişler, serbest olduğu sekizlere dönüştür. Yani herhangi bir hedefi takip etmek yerine bedenin hisleriyle sırtını, omurganın etrafını farklı yönlere hareket ettirerek hızlıca ısıtabilirsin. Ve hiçbir şey yapmasan bu hareketi her gün yapmak bile yataktan kalktığında gününün geçişini oldukça destekleyecek. Gel tamamla. Ayak parmaklarını tak mata doğru, aşağı bakan köpeğe yerleş. Burada dizlerinin bir parça daha büyük, kalçanı yukarı ve geriye uzat. Göğüs kafesini üst bacaklarına doğru bir parça daha yaklaştır. Karna doğru derin nefes al, uzun boşalt. Bir nefes alışverişi daha. Ve nefes verirken iki dizini aynı anda yere doğru koy. Dirseklerini geriye doğru bükerek tam yol mata doğru yerleş. Ayaklarının üstüyle yeri kavra, ellerini göğüs kafesinin iki yanına doğru koy. Nefes alırken ellerle matı kendine doğru çeker gibi göğüs kafesini ileri ve yukarıya doğru taşı. Burada kalacağız. 3 derin nefes.
Üçüncü nefesin sonunda mata doğru gel ve tekrar dört ayağa dön önce. Ve buradan aşağı bakan köpek bir kez daha. Ellerin arasına doğru bak. Sağ ayağını iki elin ortasında ya da sağ elinin hemen içinde önde yere getir. Sağ dizi bükerken arka ayağının parmak ucuna doğru gel ve dolan nefesle kollarını yukarıya yüksel. Arkadaki topuğu it geriye doğru bir parça daha bir sonraki nefeste. Ve nefes verirken el parmak uçları önde yere gelsin. Arkadaki dizi yere doğru ağırlaştır. Dolan nefesle kollarınla yukarıya doğru açıl. Nefes verirken elleri yuvarla, arkada alt beline yerleştir. Bir nefes alırken sanki böyle göğsünün ucundan tavana doğru uzuyorsun. Nefes verirken biraz daha öndeki dizi büküp kalçayı araya doğru ağırlaştır. Nefes alırken gel bas ayakları yukarı ve karşıya bak. Boşalt burada nefesi. Nefes alırken öne doğru dizi bük, kalçayı araya ağırlaştır, omuzları çek geriye, göğüs kafesinden tavana açıl. Ver dön. Kendi nefes ritminde bunu tekrarla, alırken açıl. Ve uza yukarıya, ver dön. Son tur. Ver dön. Ve sol elini sağ ayağın içinde önde yere koy. Nefes alırken sağ kolu yukarıya uzat. Rahatsan sağ eli odanın gerisine doğru gönder. Ve sol topuğu kalçana doğru çek. Eğer elinle ayağı rahatlıkla yakalayabiliyorsan yakala. Yakalayamıyorsan benim gibi omuzu geriye çek. Topuğu kendine doğru çekmeye devam et. Ve yavaşça tekrar matın önüne doğru dön. Arkadaki dizi yerden sıyır. Öndeki bacağını al geriye, dön aşağı bakan köpeğine. Nefes alırken sol bacağını iki elin ortasında önde yere koy. Arkadaki ayak parmak ucunu kökle. Dolan nefesle buradan yukarı. Nefes verirken arkadaki topuğu iyice geriye doğru uzat, öndeki dizi bük. Bir nefes alışverişi daha buradayız. Ve bir sonraki nefes verirken el parmak uçları önde yere, arkadaki dizi yere koydun. Dolan nefesle yukarı kollarla açıl. Nefes verirken elleri getir, alt beline yerleştir. Al nefesi burada göğüs kafesini, çeneyi tavana doğru uzat. Nefes verirken karşıya tekrar bak. Şimdi hatırla, alırken sol dizi büktün, kalça araya gitti. Omuzları çektin geriye, göğüs kafesi tavana. Nefes verirken tekrar dön karşıya. Kendi nefes ritminde devam et.
Ve sonuncuyu tamamla. Nefes verirken ortada buluştuk. Sağ el geldi, sol ayağın içinde önde yere. Dolan nefeste sol kol yukarı. Rahatsan sol eli odanın arkasına doğru uzat. Sağ topuğu kalçana doğru çek. Yakalayabiliyorsan burada yakala, direkt postürünü bozmadan. Eğer rahat değilse, benim gibi erişemiyorsan şu an böyle kalmaya devam et. Çok zorlanıyorsan indir arka ayağı yere. Ve tekrar eller gelsin matın önüne. Sıyır arkadaki dizi yerden, al öndekini geriye, aşağı bakan köpek. Yeniden dizlerini bük. Göbek deliğini üst bacaklarına doğru iterken bakışlar arkaya doğru uzasın. İki dizini aynı anda yere doğru ağırlaştır. Dirsekleri geriye doğru bükerken tam yol mata doğru gel. Elleri getir ör bedenin arkasında. Örülü ellerini kalçandan aşağıya doğru ağırlaştırırken dolan nefesi yukarıya açal. Burada başını çok fazla kaldırma, başının tepesi ileriye doğru gitsin. Eğer rahatsan iki ayak parmak ucunu yukarı ve geriye doğru uzat. Ve yavaşça her şeyi mata doğru bırak. Koy bir yanağını yere. Derin bir nefes alıp boşalt. Birkaç tur. Nefesin kendi ritmini bulsun, rahatlasın bedenin. Yavaşça doğru elleri göğüs kafesinin iki yanına al. Tekrar dön dört ayağına. Buradan parmakları tak, ellerine geriye yürü. İki dizini yerden sıyır ve tam squat'a doğru yerleş. Ayaklarını rahat hissettiği yere doğru al. Ayak tabanların yere gelmek zorunda değil. Avuç içleri kalbin önünde bir araya gelirken gelebiliyorsa dirsek uçların bacak içlerine gelsin ve iki yana doğru it bacaklarını ve bakışların karşıda. Rahat nefes al, boşaltırken iyice gevşet bedenini yere doğru. Sol el parmak ucu yerde kalsın. Nefes alırken sağ kolu yukarıya uzat. Nefes verirken gel ortaya, alırken diğer kol yukarı. Ver tekrar gel merkeze. İlerle öne doğru ve iki dizini aynı anda tekrar yere doğru koy. Kalçanı bırak topuklarına. Tek burun nefesiyle bu dersi bitirelim. Sağ baş parmağımla sağ burun deliğimi kapatacağım. Nefesi soldan alacağız, sağdan boşaltacağız. Kendi nefes ritminde her aldığında soldan al, her verdiğinde sağdan boşalt, 5 tur.
Ve tamamladığında iki burun deliğinden yumuşak bir nefes al. Ağızdan uzun boşalt. Ve bugünün dersini sonlandır. Umarım bir parça daha iyi hissetmene yardımcı olabilmiştir bu ders. Yorumlarını bekliyorum. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Hoşça kal.